Canından bir parçadır. Onun saçının teline zarar gelse dünyayı yakarsın.
Kardeş.
Senin burada kalbinde minicik bir delik varmış.
Annemle babam gittiler ya ondan. Ben hep senin yanında oldum.
Peki toplamda kaça mal olur bu ameliyat?
Bir buçuk milyon civarı tutacaktır.
Hala benden bu kadar.
Yetmez ki bu. Annem bize yardım edecek.
Bizim çaremiz yok. Sen bizim çaremiz ol. Ben de ona ver ya Rabbim.
Alacak verecek kalmadı. Hadi.
İnsan hiç öz oğluna böyle yapar mı ya?
Vahap Alaz senin baban mı?
Ben onun oğluyum ama o benim babam değil.
Ya kim bu adam baba, kim?
Bu otel senin. Öyle mi Devran Alaz? Senin olan her şey benim olacak.
Özür dilerim anne. Hiçbir şey onlardan kıymetli değil.
Ben doktorla konuşacağım bugün. Böyle acil bir şey falan olursa hemen beni arıyorsun.
Gerçekten gerek yok Devran. Sen işine bak.
Senden başka yapacak önemli işin var mı?
Benim bir şeyler yapmam lazım. Bizim para bulmamız lazım.
E, gitti mi o?
Gitti Melis.
Konuşmak istersen falan.
İstemiyorum.
Seni çok seviyorum.
Allah'ım sen bize bir yol göster ya.
İhtiyacımız olanını alsak.
Bu hırsızlık olmaz mı Cemo?
Samet için.
Abi.
Siz işinizi it uğursuzla hırsızla mı yürütüyorsunuz?
Babama dua et. Sana bulaşmayacağıma söz verdim.
Babana mı babama mı?
Ne diyorsun oğlum sen?
O Fırat, Vahap'ın öz be öz oğlu.
Sen hiç çok sevdiğin biri öldü mü?
Bir şey mi oldu? Bir şey mi oldu Devran? Bir şey mi oldu? Samet.
Ne yaptım ben orada?
Sahipsizler yeni bölümüyle Çarşamba Star'da.